Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibetu lil muttaqin ve la udvana illa ala zalimin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ım, bütün hamdler sanadır. Sen yerin, göğün ve onlarda olanların nurusun. Hamd yine sanadır. Sana hamdolsun Allah'ım. Peygamber Efendimiz'e de salat ve selam olsun. Değerli izleyicilerimiz, inşallah oruçla ilgili programımızın bugünkü konusu da ilki bir kutsi hadis olan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bize bildirdiği birkaç hadisini inşallah işlemeye çalışacağız. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurur. Her bir iyilik için on mislinden yedi yüz misline kadar karşılık olabilir. Fakat oruç başkadır. Çünkü oruç benim içindir ve onun ecrini ben vereceğim buyurur Allah Azze ve Celle kutsi bir hadiste. Bir önceki programımızda da bununla ilgili bir hadis irad etmiş Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, onu bildirmiştik, onu okumuştuk. Burada da orucun Allah Celle Celaluhu kendisi için olduğunu, çünkü riyanın gerçekten en az karıştığı ibadetlerin başında geliyor. Belki de birçok orucun dışındaki tüm ibadetlere riya direkt karışabilir ama oruç öyle değildir. Onun için ecrini ben vereceğim diyor. Karşılığını, sevabını ben vereceğim diyor. O da bizim için bir sürprizdir. İnşallah Rabbim o ecrin en güzelini bize vermek adına Ramazan ayını en iyi şekilde değerlendiren kullarından eyler. Bir başka hadiste Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, kim iman ederek ve sevabını Allah'tan umarak Ramazan orucunu tutarsa önceki günahları affedilir. Bu da mükemmel bir müjde. Bu, buna benzer bir hadis-i şerifte de Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hac için söyler.
Kim iman ederek ve sevabını Allah'tan umarak hac ederse Allah onun günahlarını affeder veya bir başka ifadeyle hiç günah işlememiş gibidir. Hiç günah işlememiş gibi olur buyuruyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hac içinde. Oruç içinde böyle güzel bir müjde var. Önceki günahları affedilir. Günahların affedileceği bir orucu bizlere nasip et Allah'ım diye de Rabbimize yalvarıyoruz. Bir başka hadis-i şeriflerinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, canımı elinde tutan Allah'a yemin ederim ki, oruçlunun ağız kokusu Allah katında misk kokusundan daha hoştur. Öyle mükemmel bir ibadet ki, insanın her şeyini hoşlaştırıyor, insanın her şeyini güzelleştiriyor. İnsanı da gerçekten öyle bir atmosfere koyuyor ki, hele o Ramazan ayı zaman diliminde insan bir başka oluyor. İlk başlarda belki biraz zorlanıyor insan, belki zor gibi geliyor, belki yük gibi geliyor ama sonra bir yükümlülük, sonra da zevke dönüştüğüne şahit oluyoruz. Gerçekten belli bir süre sonra, hele de son on günde artık orucun biteceğini bildiğimizden dolayı ah keşke bitmese hisleri, sesleri geliyor içimizden. Gerçi insanız, evet istemiyoruz o kadar güzel bir ay ama biraz uzasa zayıflığımızın neticesinde belki de usanacak, bıkacağız. Öyleyse şunu diyoruz, Rabbimiz bizi yaratan, yarattığı kulunun ne kadar dayanacağını, ne şekilde davranacağını en iyi bilendir. O bize yılın bir ayını oruçlu geçirmemizi istemişle, istemişse bir hikmeti vardır diyoruz. Baş göz üstüne diyor ve bu ibadetimizi en güzel şekilde yerine getirmeye çalışıyoruz. Ağzımızın tadını da hoşlaştırıyor oruç ve hadis devam eder. Allah der ki, ağzı kokan şu kul şehvetini, yemesini, içmesini benim için terk ediyor. Madem ki sırf benim için oruç tutmuş, o orucun ecrini ben veririm buyuruyor. Bu hadisi okuduğumda aklıma şöyle bir e, olay geldi, bir mesele geldi. Türkiye'nin herhangi bir ili bilmiyorum, bir Budist kadın e, turist olarak gezmeye gelir. Oruç ayıdır, Ramazan ayıdır ve Yemek yemek ister, lokantanın kapısına gider, lokanta kapalıdır. Sorar, niçin lokanta kapalı? Ramazan abla, Ramazan derler. Bir şey anlamaz. Daha sonra bir olaydan, bir herhangi bir durumdan dolayı tekrar biri Ramazan ayı abla, Ramazan ayı der bir başkası. Merak eder. Bu Ramazan nedir diye birine sorar. Bu Ramazan dediğiniz şey nedir ki insanlar bu ayda yemiyor, içmiyorlar? Sorduğu kişi, Allah emretmiştir. on iki ayın bir ayında insanlar belli vakitte yemekten, içmekten ve şehveyi duygulardan kendilerini uzak tutarlar diye orucu o Budist kadına tarif eder. Kadını alır bir düşünce. Nasıl bir şeydir bu? İnandıkları ilah, Rab onlara yeme içme dediği için onlar canları istese de, çok susasalar da, çok acıksalar da yemeyip içmiyorlar. Bu ne kadar mükemmel bir teslimiyet diye kendi kendine değerlendirir ve neticede bu olay üzerine Müslüman olduğu söylenir. Gerçekten Yüce Rabbim imanımızı artırsın, Yüce Rabbim hidayetimizi artırsın, Yüce Rabbim ibadetlere karşı olan zevkimizi, şevkimizi ve özellikle de kendisine olan teslimiyetimizi artırsın inşallah. Bu ayda da bunu kat kat artırıp kalitelendirmeyi bizlere nasip eylesin. Bir hadis-i şerifte daha Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurur. Oruçlu için birisi iftar ettiği vakit, öteki Rabbi ile karşılaştığı vakit olmak üzere iki sevinçli anı vardır diye buyurur Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Değerli dinleyicilerimiz, bugünkü sorumuza geçecek olursak, bugünkü sorumuz da merhem ve ilaçlı bant kullanmak orucu bozar mı? Deri üzerindeki gözenekler ve deri altındaki kılcal damarlar yoluyla vücuda sürülen yağ, merhem ve benzeri şeyler emilerek kana karışmaktadır. Ancak cildin bu emişi çok az ve yavaş olmaktadır. Diğer taraftan bu yeme içme anlamına da gelmemektedir. Bu itibarla deri üzerine sürülen merhem, yapıştırılan ilaçlı bantlar orucu bozmaz.
Bugüne kadar bu programlarda özellikle cevaplandırmış olduğumuz bu soruların neticesinde bize gö- e, anlatılan o ki veya bizim anladığımız o ki fıkıh kitaplarında da bu mevcuttur. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinden de oruçla ilgili, orucu bozup bozmamayla ilgili olan durumlardan anlıyoruz ki beslenme yoluyla, özellikle gıda alımında beslenme yoluyla eğer alınmamışsa çoğunlukla orucu bozmaz. İşte merhem de ve ilaçlı bant kullanmakta orucu bozar mı? El cevap bozmaz. Değerli izleyicilerimiz, Yüce Rabbim bizi bizden iyilerle karşılaştırsın. Yüce Rabbim bizi ne kadar güzel yarattıysa ahlakımızca öylece güzelleştirsin inşallah. Rabbim oruçlarımızı, ibadetlerimizi kabul eylesin. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet.